Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün El cefafu yuheddidu buhayratu teşat. Kuraklık Çat Gölü'nü tehdit ediyor konulu Arapça medya dili okumasıyla karşınızdayım. Bir sayfalık bir medya dili okumamız var. Bunun bilinmeyen kelimelerini ve kullanım kalıplarını, zarflarını, edatlarını gibi hususları aşağıda verdim. Bu iki sayfaya açıklamalar bölümündeki linkten P D F formatında ulaşıp indirebilirsiniz, istifade edebilirsiniz. O halde hemen başlayalım. El cefafu yuheddidu buhayretu teşat. Kuraklık Çat Gölü'nü tehdit ediyor. Takau buhayratu teşat fi. Arkadaşlar, bir yerde lokasyon belirtmek istiyorsanız buradaki vaka'a fiilini fi edatıyla beraber kullanmalısınız. Burada da bunu kullanmış. Takau buhayratu teşat fil mıntıkatil şemaliyetil vusta min karrati Afrika. Çat Gölü Afrika kıtasının kuzey orta bölgesinde bulunur. Ve temteddu ala aradi arba'i duvelin afrikiyetin mütecaviretin. Ve Afrika'nın dört komşu ülkesinin topraklarını içine alır. Topraklarını kapsar. Hiye, bu ülkeler El Kamerun, Kamerun ve Teşat, Çat ve Nijer, Nijer ve Nijerya ve Nijerya. Ve tu'tebaru el buhayratu masdaran iktisadiyen hammen. Ve göl önemli bir ekonomik kaynak olarak kabul edilir, sayılır. Haythu, neden dolayı? Haythu tuaddu mevriden maiyen li eksara min işrine milyon şahsin yaktunune duvelel arba'a alleti tamtaddu fiha'l buhayra. Gölün kapsadığı dört devletin, dört devlette yaşayan yirmi milyon kişiden daha fazlası için su kaynağı kabul edilmesinden dolayı, kabul edilmesi sebebiyle önemli bir ekonomik gelir kaynağı olarak kabul edilir. Ve bisebebil cefafil müstemirri munzu am elf ve tis'mi'a ve itneyn ve sittin.
bin dokuz yüz altmış iki yılından itibaren, yılından beri devam eden kuraklıktan dolayı tuani buhayretu teşat min inhisar misahatiha alleti fakatat minha tis'in filmi ala meda bid'ati ukudin. Birkaç on yıl boyunca yüzde doksanını kaybettiği alanının küçülmesiyle mücadele ediyor. Küçülmesiyle karşı karşıya. Çad Gölü. وَتَرَاجَعَتْ min خمسة وعشرين ألف kilometre murabba'in ila aqalla min elfey kilometre murabba'in am elfeyn ve seb'ate aşar. Bakın arkadaşlar. وَتَرَاجَعَتْ geriledi, min den e'ye kadar. Bu bir kullanım. Burada tercüme ederken, çevirirken den e'ye kadar geriledi diyeceğiz. Yani yirmi beş bin kilometre kareden iki bin on yılında yirmi beş bin kilometre kareden iki bin kilometre kareye, kareden daha aza, kareden daha aşağısına geriledi sınırları. Devam edelim. Vesahemet katkı sunmuştur, katkı sağlamıştır. Ettegayyuratul munahiyetu iklim değişiklikleri buna neden olmuştur anlamında katkı sağlamıştır. Yani negatif bir katkı sağlama var burada. Mislul cefafi ve nudretil emtari vel istiglalil mufriti lil mevaridil maiyyeti min kıbelis sükkanil mahalliyyin fi teracu'i mutavassiti miyahiha. Hemen tercüme edelim. Sondan başlıyorum. Ee, suyunun ortalamasının gerilemesinde, yani ortalama su seviyesinin azalmasında, gerilemesinde kuraklık, yağış azlığı ve nüdratil emtar, yağış azlığı ve yerel halk tarafından su kaynaklarının aşırı kullanımı gibi iklim değişiklikleri katkı sağlamıştır. İdafeten ile arkadaşlar bu da çokça karşımıza çıkacak bir kalıptır. Bunu da aşağıda belirttim kelimeler bölümünde. İdafeten ile nın yanı sıra, ek olarak, nın yanında, ayrıca gibi anlamlar verebiliriz. Ve idafeten ila inhifad intacil esmaki min buhayra. Göldeki balık üretiminin azalmasının yanı sıra.
azalmasına ek olarak fe inne aradiyer ra'yi otlak toprak, otlak arazilerin yani meraların teşhedü kezalike tedhuran edde ila naksil alefil hayvani hayvan yeminin azalmasına neden olan bir çöküşü yaşıyor. Meralarda hayvan yeminin azalmasına neden olan bir çöküşü yaşamakta ve ona şahit olmaktadır diyor arkadaşlar metnimiz. İklim değişikliği konusu ve küresel iklim değişikliği gerçekten başımıza bela olan bir konu. Tabii insanın eli, insanın da bunda katkısı var haliyle. Bunu ele alan güzel bir haber olmuş arkadaşlar. Bu metni ve bilinmeyen kelimeleri açıklamalar bölümünden alıp istifade edebilirsiniz. Başka bir okumada görüşmek üzere. İyi günler.